Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şiş ile lastik yapılışını anlatacağım. Daha öncesinde tığ ile yapılışını anlatmıştım. Şimdi şiş ile işte kazaklara başlarken e, alt kısımlarında kullanabilmek için. Şimdi ilmeğimi bu şekilde ben atıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Bu şekilde ilmeğimi atıyorum. Bir on beş yirmi taneye yakın ilmek atacağım. Şimdi yirmi tane ilmeğimi attım. İlk öncelikli olarak ilk ilmeğimi boş olarak alıyorum. Şöyle ucuna doğru yaklaştırayım. Boş olarak aldım. Daha sonra bir tanesini bu arka kısımdan örüyorum. Yani iki tane düz yapmış oluyorum. Sonra ipimi ön tarafa alıp iki tane de önden örüyorum. Böyle iki taneyi arka taraftan bu şekilde, iki taneyi de ön taraftan yavaş yavaş tekrar göstereyim. Arka taraftan, sonra ipimi bu şekilde öne alıp iki tanesini ön taraftan. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi diğer tarafa geliyorum. Burada da e, düz ördüklerim ters oluyor. Yani önden örmeli oluyor şu şekilde. Şimdi bunu öbür tarafta heh, böyle ön taraftan örerek başlıyorum. Buradan arka taraftan, ön taraftan, arka taraftan. Bu şekilde iki tanesini ön taraftan, iki tanesini arka taraftan alarak bu şekilde e, devam ediyorum. Şimdi birazcık birkaç sıra e, öreyim. Ondan sonra e, tam olarak lastiği görmüş olacağız. Evet, bu şekilde iki tane önden, iki tane arkadan örerek e, şişle e, lastik yapımını bu şekilde yapmış olduk. Kazaklarda, e, yeleklerde e, ilk önce modele başlamadan önce bu şekilde lastiklerde yapabilirsiniz. Dilerseniz de e, mesela bu ilmeklerinizi çoğaltıp e, bir atkıda örebilirsiniz aynı teknikte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler.